Selam arkadaşlar, ben Nalan Onur, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Netflix'te izlediğim dizileri paylaşmak istiyorum. Ee, daha önce de söylediğim gibi artık dizi mevsimi başlamış bulunmakta olduğu için e, kendimizi verdik dizilere. Yani benim gibi zamanı özellikle bol olanlar için e, bunlar daha kolay olabiliyor. Doğru, haklısınız. E, okulu olanlar, işi olanlar, e, çalışma hayatı olanlar için biraz e, belki zaman kısıtlama sıkıntısı oluyor olabilir ama benim gibi e, daha fazla zamanı olanlar için tam güzel mevsimler başlamış bulunuyor. E, ben bol bol dizi, film e, izliyorum, e, kitap okuyorum ve bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Büyük ihtimalle e, paylaşacağım e, dizilerden, anlatacağım dizilerden hepinizin haberi vardır. Çünkü gündemdeki diziler bunlar. E, dört tane dizi, iki tane de belgeselden bahsetmek isterim size. Şimdi öncelikle ilk önce en heyecanlandığım, bunu bu videoyu çekerken henüz izlemediğim ama büyük ihtimalle yayına girdiği zaman bu video izlemiş olacağım bir diziden bahsetmek istiyorum. You. You benim Netflix'te izlediğim en güzel dizi. Açık ara. Çünkü ben e, daha önce de sürekli bahsediyorum. Ben böyle polisiye, cinayet, işte böyle bir şeyleri çözmek, bir şeyleri görmek, problemleri halletmek konusunda e, çok e, hoşuma gidiyor o tarz şeyleri seyretmek. Ve You da tamamen öyle bir dizi. E, ilk iki sezonu bir çırpıda seyretmiştim. İşte Netflix'in de böyle bazen e, hepsini arka arkaya arka arkaya izlemek istiyorum ama tabii e, zaman alıyor dizilerin ikinci, üçüncü sezonlarının gelmesi. You da maalesef öyle oldu. Birinci ve ikinci sezonu hemen seyrettim çünkü ikisi de yüklenmişti kanala. E, üçüncü sezonda inanın bir buçuk senedir bekliyorum. Yani iki bin yirminin ortasından beri falan bekliyorum. iki bin yirmi birde gelecek diye her hafta sonu bakıyorum acaba geldim geldim diye ve sonuçta beklenen an geldi ve You'nun üçüncü sezonu Netflix'e yüklendi. You neyi anlatıyor? You bir e, kitapçıda çalışan bir e, kahramanımız var ve e, saplantılı e, ve psikolojik sıkıntıları var kendisinin. Ama e, bunu öyle güzel harmanlıyor ve öyle güzel e, gösteriyor ki e, yani izlerken böyle merak içinde ne olacak ne olacak diye böyle e, merak içinde izliyorsunuz ve ben gerçekten diziyi çok sevdim. Tek bir kusuru var. Maalesef dizi artı on sekiz ve e, aileyle izleyemeyeceğiniz sahneler çıkabiliyor bazen dizide ama e, inanın bu sahnelerin haricindeki e, konu örgüsü, e, olayların gelişim şekli benim, benim çok hoşuma gidiyor. E, çok seviyorum ve çok beğeniyorum. O yüzden You'nun üçüncü sezonun başladığını duyunca çok heyecanlandım. E, ve en kısa zamanda e, hemen izleyeceğim. Dediğim gibi bu videoyu çekerken henüz izlemedim. üçüncü sezon eminim en az birinci ve ikinci sezon kadar güzeldir. E, Ve hemen izleyeceğim. E, eğer sizlerin haberi yoksa e, lütfen izleyin bu diziyi. Mutlaka e, eğer ki cinayet e, dizilerini, filmlerini seviyorsanız mutlaka çok seveceksiniz diye düşünüyorum. İkincisi bahsetmek istediğim dizi e, Squid Game. E, yani bir Kore dizisi. Ben daha önceki videolarda da hep bahsediyorum. Ben Kore dizilerine ve Kore filmlerine karşı biraz ön yargılıyım. Fazla sevmiyorum. E, ve bütün dünyada büyük bir sansasyon uyandırdı bu dizi. E, ve gerçekten çok merak ettim nasıl bir şey diye. Ve evdeki bizim iki tane kızçe de onlar da Kore filmleri ve Kore dizilerini seviyorlar. Ve oturduk hep birlikte izledik. on bölüm zannediyorum eğer yanılmıyorsam. Ve o kadar hızlı bir şekilde bitirdik ki her bölümün sonunda bir bölüm daha, her bölümün sonunda bir bölüm daha diye diye iki günde bitirdik biz e, diziyi. Ve gerçekten çok güzeldi. Ben çok beğendim. Bir sürü bu filmle ilgili spekülasyon var şu anda. İşte çocuklar seyrediyormuş da işte etkileniyorlarmış da e, şiddete yönlendiriyormuş. Ya zaten filmin üzerinde, dizinin üzerinde artı on sekiz yazıyor. Artı on sekizlik bir diziyi sen kalkıp da ilkokuldaki bir çocuğa seyrettiriyorsan zaten eğer ki bu çocuğun da psikolojisi bunlardan etkilenmeye müsaitse e, etkilenecek yani. Sen artı on sekiz e, yazan bir e, yapımı küçük çocuğa izletmeyeceksin. Yani filmin ne suçu var? Bu filmleri neden yapıyorlar? Bu dizileri neden yapıyorlar? Bu diziler neden yapılıyor? Bunu seyretmek isteyen insanlar için yapılıyor. Eğer ki bunda bir şiddet unsuru görüyorsan, eğer ki bunu çocuğun yanlış etkileyeceğini düşünüyorsan, e, o seyretmemek gerekiyorsa, yani bunun bir düğmesi var ve düğmeye basıyorsunuz ve seyretmiyorsunuz bir daha yani. Yani ben bunu hiçbir şekilde anlamıyorum ve ben hiçbir zaman hiç kimsenin de bir film seyrederek, işte bir e, yanlış bir hayatı e, gözlemleyerek e, insanların hayatında yanlış yapabileceğini ya da bunlarla etkileyebileceğini açıkçası çok düşünmüyorum. Ha, çocuğunuzun da etkilendiğini mi düşünüyorsunuz ya da işte etrafınızdaki insanların? Ebeveyn olarak bunun önlemini almak size düşüyor. Yapımcılara ya da işte bu filmlerin e, senaryolarını yazan kişilere düşmüyor. Yani sizin çocuğunuzu sadece siz düşünebilirsiniz. Bana bak ya, ben böyle bir bayağı bir kamu spotu verdim yani. Dolmuşum yani. <laughs> Dolmuşum. Sinir gelmiş bana galiba biraz. Yani ben herkesin, yani çocuklarının yaptığı yanlış şeyleri için birilerini suçlamasından hiç hoşlanmıyorum. Yani çocuğunuzun terbiye vermek, çocuklarınıza işte kötülüklerden korumak, onları e, bir kalkan germek sizin sorumluluğunuzda. Ben bir yapımcı olsam ya da bir senarist olsam vallahi ben yani senin çocuğunu düşünemem derim herhalde, bilmiyorum. <laughs> Şimdi bir, bir, böyle bir linç tayfa da bana doğru gelmesin ama benim fikrim öyle. Yani eğer bundan etkileneceğini düşünüyorsanız lütfen çocuklarınızı bu filmden uzak tutun. Çünkü artı on sekiz zaten. Artı on sekizden küçük çocuğun bunu izlememesi gerekiyor zaten. Ama film, diziye dönecek olursak kamu spotunu kestik ve diziye döndük. Dizi benim çok hoşuma gitti. Bu dizide de e, dört yüz elli altı tane e, nasıl diyeyim size, maddi olarak zorluk yaşayan kişilerin bir şekilde bir yerde toplanıp bir oyun oynamaya teşvik edilmesi ve bu oyunların sonunda da e, büyük bir para ödülünün vaat edilmesi. Fakat e, tek kişiye söylenmeyen şey bu oyunlarda elenen kişilerin, yani oyunları kaybeden kişilerin hayatının sona ereceğini bir tek söylemiyorlar oyun başlarken. Hatta ilk oyunun sonunda bunu herkes gördüğü için bir dehşete kapılıyor ve gitmek istiyorlar. Ve gittikleri e, isteyenlerin gidip gitmeme hakkı veriyorlar ve e, gidiyorlar ama bir süre sonra e, tekrar herkes bu oyuna dahil olmak istiyor. Çünkü maddi sıkıntıları var ve bu maddi sıkıntılarını bir şekilde gidermek istiyor insanlar ve oyuna tekrar dahil oluyorlar ve bu oyun bu şekilde başlıyor ve sonunda bir kişi kazanana kadar oyun devam ediyor. Açıkçası ben çok beğendim, çok sevdim. Böyle bir solukta izledim, çok da hoşuma gitti. E, filmin son kısmında ikinci sezonun geleceği zaten aşikar bir şekilde bitiriliyor. Yani oyunun baş kahramanı tekrar oyuna dahil ol- oluyor ve o şekilde bitiyor. Ama e, okuduğum ve e, takip ettiğim kadarıyla şöyle bir söylenti var. Ne kadar doğrudur bilemiyorum. E, filmin net e, yani yapım şirketinin e, Netflix'le anlaşamamış olduğu söyleniyor ve ikinci sezon yayınlanmayacakmış diye söyleniyor. Ama ben yani bu kadar sansasyon yaratan, bu kadar dünyada e, gündeme oturan bir dizinin Netflix'in anlaşmayacağını düşünemediğim için açıkçası üçüncü sezon, şey ikinci sezonda geleceğini düşünüyorum. Bakalım hangi e, ön fikirlerim doğru mu çıkacak yoksa arkadaşların işte yazan kişilerin e, bilgileri doğru mu çıkacak hep birlikte göreceğiz. Ama ben isterim ikinci sezonda gelsin, ikinci sezonda eminim çok keyifle izleyebilirim diye düşünüyorum. Ee, dör, üçüncü dizim. Şimdi eğer e, dediğim gibi İngilizce yazıyordu ama ben onu sonra Türkçe'ye çevirdim. Benim İngilizcem pek olmadığı için. Maid ya da Maid diye okunuyor. E, Türkçe o ismi Hizmetçi diye bir dizi. Ben bu e, diziyi ilk e, Melikşah Altıntaş'ın e, tavsiyesi üzerine e, izledim. on bölümlük bir dizi. İki günde bitirdim. O kadar güzel bir dizi ki. O kadar güzel bir dizi ki. Ya eğer benden duyduysanız, çünkü ben Instagram sayfamda paylaştım. Açıklamalar kısmında Instagram adresim yazılı. Oradaki arkadaşlarım birçoğu bu film diziden hiç bir habermiş. Haberleri yokmuş. Ee, ama şimdi yavaş yavaş böyle çok fazla insanda paylaşımlarda görüyorum. Eğer izlemediyseniz mutlaka izleyin. Çok güzel bir dizi. Çok yani gerçekten çok beğenerek izledim. Çok sakin, duran bir dizi ama o kadar güzel mesaj içeriyor ki bütün kadınların ayakları üzerinde var olmasını teşvik eden bir dizi. Ee, kadın kahramanımız genç yaşta e, erkek arkadaşıyla birlikte yaşamaya başlayan ve ondan bir çocuk sahibi olan bir kahraman. Annesi e, psikolojik rahatsızlıkları olan, babası tarafından terk edilmiş bir kız çocuğu. Annesini, resmen annesi de onun çocuğu aslında. Annesini de çünkü sürekli o idare ediyor. Ve onun artık e, birlikte yaşadığı kişiden duyduğu rahatsızlıklardan dolayı. Yani bu asla bir fiziksel şiddet değil yalnız. Ama kız sürekli birlikte yaşadığı kişi tarafından e, psikolojik şiddete maruz kalıyor. Sürekli evde işte tehdit var, e, etrafı kırma dökme var. O yüzden kız artık e, çocuğuna bunları yaşatmak istemediği için yeni bir hayata e, başlamak istiyor. Ama beş kuruşu yok ve kızın temizlikçilik yaparak hayatını kurma çabasını anlatıyor. on bölümlük bir dizi ama lütfen hemen koşa koşa gidin ve Netflix'i açıp bu diziye başlayın. Seyreden herkesten olumlu yorumlar al, e, yazılmış, altlarına yorumlar, e, kita, e, şey film yorumları yapıldığı sayfalarda. Herkes çok beğenmiş. Eminim siz de beğeneceksiniz. Ben bayıldım. E, ve en son dizimde herkesin e, sabırsızlıkla beklediği La Casa de Papel'de e, dördüncü sezonu ilk beş bölümü yayınlandı. Hemen koşu koşu izledim. La Casa de Papel hakkında zaten bir şey anlatmaya gerek yok. Hepiniz bir mutlaka e, biliyorsunuzdur. İzlemediyseniz bile en azından olayların e, gidişatı hakkında e, bilgi sahibisinizdir. beş bölümü izledim. beş bölümün e, geri kalanı, yani bir beş bölümde Aralık'taymış zannediyorum. Neden böyle bölündüğünü de açıkçası bilmiyorum. Yani heyecanı arttırmak adına mı? O da tartışılır. Ama gerçekten bu bölüm bu da güzeldi ve yavaş yavaş artık bu hikayenin de sonuna geldiğimizi biliyorum. Sezon artık bit, bittiği zaman da dizi de bitecek. Ve e, güzel bir e, dizi izlemenin e, rahatlığıyla ben e, bu filmi, dizinin e, diziyi de bitirmiş olacağım. Ve gerçekten ben çok La Casa de Papel'i çok severek izledim. E, izlemeyen yoktur dediğim gibi aranızda varsa da benden tavsiye olsun, lütfen başlayın ve izleyin. Ve iki tane e, belgeselden bahsediyorum. Bir tanesi Bob Ross'un belgeseli. Bob Ross kim derseniz mutlaka aranızda vardır. E, resim yapan e, eskiden e, nasıldı unuttum, e, bir sloganı vardı onun. Buraya işte küçük bir mutlu ağaç çizelim falan diye böyle bir ağaç çizerdi. Bir e, yağlı boya resim yapan bir ressamın hayatı ve onun hayatındaki kişilerin e, ticaret yaptığı kişilerin onun ve oğlunun haklarını nasıl sömürdüğüyle ilgili bir dizi ve o öldükten sonra bile hala haklarını başkaları tarafından gasp edilmesiyle ilgili bir dizi. Ben gel şey belgesel ben çok beğendim ve gerçekten insanların e, adım atarken, özellikle ticari anlaşmalar yaparken e, kendilerine çok dikkat etmeleri gerektiğini, duygusal kesinlikle düşünmemeleri gerektiğini anlatan bir belgesel. Ben çok beğendim. Eğer siz de izlemek isterseniz mutlaka tavsiye ediyorum. Diğer e, belgeselim de Metin Akpınar'ın hayatıyla ilgili olan bir belgesel. İyi ki yapmışım belgeselin ismi. E, muhteşem bir belgesel. Çok gözlerim dolu dolu, e, sevgiyle, e, saygıyla izledim. Çok tatlıydı. Metin Akpınar hayatını, onun sanat e, hayatını, sanata, şey, tiyatroya nasıl başladığını, Zeki Alasya ile birlikte ortaklıklarının başlaması ve bitişini, şimdiki hayat e, görüşü, hayat e, bakış açısı, şu anda yaptıkları ilgili çok tatlı bir belgesel. Gerçekten dediğim gibi gözümde küçük bir e, yaş e, ve eski günleri özlemle anarak e, seyrettiğim bir belgeseldi. Ben çok sevdim. Eğer siz de e, belgesellere meraklıysanız dediğim gibi bu iki belgeseli seyredebilirsiniz. Tavsiyem olsun. E, Bugün bahsetmek istediğim dört dizi ve iki belgesel bunlardan ibaretti. Eğer bunlarda izlemediğiniz varsa lütfen e, tavsiyelerimi e, önemseyin ve izleyin. E, eğer izlediyseniz de lütfen fikirlerinizi e, benimle yorumlar kısmında paylaşın. E, bugünlük anlatmak istediklerim bunlardı. E, beni buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.